Herkese merhaba. Bugün 19 Aralık Salı. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Sıcaklıklarla başlıyoruz. Bugün Marmara, Ege, yer yer Akdeniz kıyıları ve Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıklar 15 derecenin altında seyredecek. Bugün İç Anadolu, Orta ve Batı Karadeniz'de, Doğu Karadeniz kıyılarında ve yer yer Güneydoğu Anadolu'da 10 derecenin altında seyreden sıcaklıklarla karşılaşmak mümkün. Bugün İç Anadolu'nun doğusunda, Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'in genelinde sıcaklıklar 5 derecenin altında seyredecek. Bugün özellikle Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da sıcaklıklar sıfırın altında da seyredebilir. Bugün Ankara'nın 5, İstanbul'un 10, İzmir'in 13 derece olacağı tahmin ediliyor. Bugün ülke genelinde yağış beklenmiyor. Bir de nem durumuna bakalım. Bugün yer yer Ege ve Akdeniz kıyılarında, Güneydoğu Anadolu'da nem oranları %40'larda seyredecek. İç Anadolu, Ege ve Marmara'nın genelinde, yer yer Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da nem oranlarının %60'larda seyredeceğini söylemek mümkün. Bir de bulutluluk durumuna bakalım. Bugün sabah saatlerinden itibaren yer yer İç Anadolu'da, Orta ve Batı Karadeniz'de, ilerleyen saatlerde Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da yoğun bulutlarla karşılaşmak mümkün. İlerleyen saatlerde Güneydoğu Anadolu'da da bulutların etkisini görebiliriz. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.